Bana oğlum kıyafeti ver. Bak. Bak geliyor kıyafet. Hop. Abi. Şuradaki bir tane doldu daha. Bir tane.
Hadi gelsin artık ya. Oh my god.
Bu neydi? <laughs> Oğlum ben çok iyiyim lan.
O, sen benden çok erken çıkarttın yalnız.
E bitti.
Ben bunu çıkarttığımda evi yıkmıştım abi.
E bitti mi? Gidiyor muyuz şu an?
E gidiyoruz gidiyoruz.
Çantayı çıkarmadım. Bir saniye. Bir dakika oğlum.
Çantayı çıkartamadın. Hayır, çantayı çıkartamadın.
Dur dur dur. Kıyafet nerede? Hop mumya oldu.
Aa, kıyafet bu.
Çanta nerede?
Şimdi bunu yükseltebiliyorsun.
Bir dakika.
E, çantada gelmedi abi.
Çanta daha çıkmadı. Dur abi ben şu hemen iki saniye bana bir iki dakika verin bana.
Çıkmadı.
Ben hemen şu çantacığı da çıkartayım. Bir saniye.
Süre başladı.
Bir de ben bunu yükseltmem. Sen kaça kadar yükselttin?
Başlasın ya.
Geç abi. Ver abi. Bak hızlı hızlı geçiyorum.
O iki taş güzel.
Benim kitlemin boşa harcayacak bir vakti yok.
Oo.
Tamam, çanta da gelsin.
Firavun un do ay.
Çantayı süsleyecek. Bana çantayı da ver. Bana çantayı da.